Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olabilmek için sağ üst köşede bulunan bildirim çanını aktif hale getirmeyi unutmayın. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Silkroad Online'da job item'ına isim nasıl eklenir veya nasıl isim koyulur, bunları detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım bu videoda. Öncelikli olarak arkadaşlar kendimize bir job mesleği seçmemiz gerekiyor. Oyunda iki farklı job mesleği bulunmakta. Bunlardan bir tanesi Hunter, diğeri Thief arkadaşlar. Hunter olan koruyucu anlamına geliyor. Yani nasıl diyelim, avcı anlamına geliyor. Thief dediğimiz job mesleği ise hırsız, yani bandit olarak geçiyor arkadaşlar. Haydut da diyebilirsiniz siz buna. Normalde eski dönemlerde 3 farklı job mesleği bulunmaktaydı. Bunlardan bir tanesi trader, yani tüccar, diğeri hunter, avcı, diğeri thief, hırsızdı arkadaşlar. Bu 3 job mesleğinden bir tanesi oyundan kaldırılarak iki farklı ana job mesleği aktif hale getirildi. Bunlardan bir tanesi hunter, diğeri thief arkadaşlar. Şimdi kendimize bir job mesleği belirleyeceğiz ve bu job mesleğini nasıl belirleyeceğiz arkadaşlar? Şehir merkezlerinde bulunan şeyler var arkadaşlar. NPC'ler var. O NPC'lerden bulabilirsiniz. Bakın şurada Avcı Derneği yazan NPC Hunter'cıların bulunduğu alan. Thief'in ki nerede? Hemen bakalım. Thief'in şu an gözükmüyor. Burada normalde olması gerekiyor arkadaşlar. Biz Thief kullanacağımız için Thief'i seçeceğiz. Hemen hızlı bir şekilde job belirleme alanına gidelim. Burada görmüş olduğunuz gibi kaçakçı NPC'si bulunmakta. Evet, burada da haritada belirtmiş arkadaşlar. Kaçakçıların NPC'si burada mevcut. Normalde bütün şehir merkezlerinde bulunmakta arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bütün şehir merkezlerinden Hunter veya Thief NPC'lerine giderek job item'e alabilir ve job item'ına isim ekleyebilirsiniz. Şimdi öncelikli olarak biz bir NPC'ye girelim arkadaşlar. Burada alsat hırsız meslek itemleri bulunmakta.
Burada Çin ve Avrupa için iki farklı seçenek bulunmuş. Çin karakterlerde erkek bunu kullanmakta. Female karakterler ise bunu kullanıyor. Diğerleri ise gerekli seviye 20, job seviyesi 100 level seviyesine ulaşmanız gerekiyor bunları kullanabilmeniz için. Yani bunlarda da iki farklı şey belirlemişler arkadaşlar. Job item'ı eklemişler buraya. Avrupa karakterlerde de yine aynı şekilde job item'ları buraya eklenmiş durumda. Hem erkek hem kadın olarak iki farklı itemler bulunmakta. Şimdi kaçakçıya geldik arkadaşlar. Buradan kendimize takma ad yarat kısmına geliyoruz. Buradan ben normalde job item'ı ismini eklediğim için arkadaşlar ben de kabul olmuyor. Ama siz eğer yeni bir job item'ı mesleği seçiyorsanız arkadaşlar buradan takma ad yarat dediğiniz zaman ekrana bir pencere açılıyor. Oradan isim ekliyorsunuz. Daha sonra ismin kabul edilmesini öngören bir tane bir deneme şeyi var arkadaşlar. Oradan isim oluyor mu olmuyor mu onu deniyorsunuz. Ardından isim oluyorsa ismi koyup direkt job item'ınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra job item'ını giyerek arkadaşlar kervan çekebiliyorsunuz veya ne bileyim job seviyesi kasabiliyorsunuz. Yani job levelinizi kasabiliyorsunuz. Normalde oyunda kervan yok arkadaşlar. Yani kervan sistemi kaldırıldığı için kervan falan çekilmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani yeni job sisteminde kervan yok, bilginiz olsun. Onu da belirtmiş olalım. Onun dışında arkadaşlar başka anlatacağım bir şey yok. Diğerlerini diğer videolarda anlatırım. Aklınıza kafanıza takılan sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmından belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.